Komiserim. İğneada Resort'un genel müdürü Uğur Bey. Uğur Bey, başkomiserimiz Hasan Bey.
Merhaba, hoş geldiniz Uğur Bey.
Hoş bulduk komiserim. Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Emin olun ki karakolun buraya açılmasına en çok ben sevindim.
Biz de çok sevindik Uğur Bey. Yani bizler her zaman sizin emrinizdeyiz. Otelinizle ilgili bir sorun olursa yirmi dört saat bizi arayabilirsiniz. Çünkü ben ve ekip <clears throat> ekip arkadaşlarım her zaman sizlerin ve Çakıllı halkının emrindeyiz.
Estağfurullah komiserim, emir ne demek. Bu arada karakolun bir ihtiyacı olursa otelimiz sosyal projelere önem veren bir oteldir. Hatta yakın zamanda uyuşturucu konferansı düzenliyoruz. Sizi de aramızda görmek isteriz. Dediğim gibi karakolun bir ihtiyacı varsa karşılamak isteriz. Tekrar memnun oldum bu arada komiserim.
Ben de memnun oldum Uğur Bey. Bilmukabele.
Oldu, görüşürüz artık.
Görüşürüz.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Bilmukabele.
Yok, bize bir sıkıntı yaratmazlar. Bildiğiniz mahalle karakolu efendim. Siz merak etmeyin. Onlara iki bilgisayar hediye ettik mi avucumuzun içine aldık demektir. Tabii efendim, dikkatli oluruz. Tabii. Görüşmek üzere.
Niyazi, sen bugüne kadar kaç tane araba patlattın?
Vallahi ne bileyim aga. Epey olmuştur.
Cenker, sen kaç tane cüzdan çaldın?
Ee, babanın cebinden çaldığım paralar da dahil mi abicim?
He, dahil amına koyayım. Hı.
yüz otuz iki.
Hmm. Ne geçti eline?
Saymadım ki hiç.
Yani bizim için bu proje ya çıkış ya batış projesidir. Ya hep beraber çıkacağız ya da hep beraber batacağız. Ona göre hareket edin. İşte o zaman Cenker sağda solda kalmaktan kurtulur. Bir ev alır. Sen bir donunu bir daha giymeyen kızlarla birlikte olursun. Sana da yeni bir tane presbi alırız oğlum.
Abi çok iyi olur. Batarya iyice öldü çünkü.
E sen de yeni bir araba alırsın artık. <laughs> Alo. Soyguncular kaçtı mı? Yakalayamadınız mı? Ya kardeşim her şeyi devletten beklemeyin. Allah Allah. Tamam. Tamam tamam bağırma. Adresi ver. Evet. Sümbül Sokak. Ne?
Numarası kaç kardeşim? Heh. on beş, on beş tamam. Tamam, ben bir ekip gönderiyorum. Tamam. Hı. Ya üstüme oğlum çatır çutur beynimin içinde yedin sanki çekirdeği ya. Allah Allah, polis oldunuz ya. Bir üniformalarınıza bir bakın. Neyim ben diye. Yakışıklı. Soygun ihbarı var. Hadi çıkıyoruz.
Boş gitmeyin aga.
Niyazi bak. Çık, çık Niyazi. Çık vallahi. Bak kalbim sıkışıyor. Çekil şuradan. Çekil.
Merhaba. Şüphelendiğiniz birisi var mı?
Yok, şimdi kimsenin günahını almayayım.
Çok şey kapmışlar mı peki?
Kapkaç yapmamışlar, çalmışlar.
Ha. Komiserim sizin önereceğiniz bir şey var mıydı acaba?
Amirim, parmak izi ekibini çağıralım.
Parmak izi mi?
Siz bize güvenin hanımefendi. Bu olayı en kısa zamanda çözeceğiz.
Hey, ifademi almayacak mısınız?
Biz yazarız bacım. Biz yazarız.